Bizim Pazar. Kış gelince pazara bir renk gelir, can gelir. Havuç yiyen çocuğun yanağına kan gelir. Küfeler tıka basa, dolu beyaz pırasa. Önünde kırık masa, bay sebzeci yan gelir. İşte turfanda kabak, yeşil yeşil ıspanak. Olursa sakız kabak, o pazara şan gelir. Karnabahar lahana, elma can katar cana. Bulgur, kuskus, tarhana, başka şey yavan gelir. Mandalina'nın sulusu, muşmula bir içim su. Sarımsağın kurusu, arkadan soğan gelir. Sepet sepet portakal, peynirler kangal kangal. Görünce sapsarı bal, aklıma kovan gelir. Kış gelince pazara bir renk gelir, can gelir. Havuç yiyen çocuğun yanağına kan gelir. Mümtaz Zeki Taşkın.